Mevsimler nasıl oluşur? Mevsimler iki ana başlık altında aslında biz bunu inceleyebiliriz. Bir eksen eğikliğiydi. İki de dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketiydi. Dolanma hareketini gerçekleştirirken saat yönünün tersine doğru gerçekleştiriyordu. Yani bunu çizecek olursak şöyle oklar ile gösterebiliriz. Yörüngemiz elips şeklindeydi. Dünya ve güneşin konumu birbirine göre değişkenlik gösterebiliyordu. Bazen yakın bazen uzak olabiliyordu. Fakat burada bir kavram yanılgımız vardı. Kesinlikle dünya ve güneşin birbirine en yakın olduğu konumda yaz mevsimi yaşanıyor. En uzak olduğu konumda da kış mevsimi yaşanıyor ifadesini kullanmayacaktık. Şimdi dönelim buraya. Peki ne zaman yaz oluyor, ne zaman kış oluyor? Veya biz mevsimleri ne kadar biliyoruz? Şimdi bunun için Kuzey Yarımküre'de bulunan Türkiye'yi ele almamız gerekiyor. Biz Türkiye'de yaşıyoruz, mevsimlerimizi biliyoruz. Hangi ayda hangi mevsim yaşıyoruz bunu net bir şekilde aslında biliyoruz. Şimdi bakalım. Burada ben ayları verdim. Ayları verdiğimde yanlarına sadece Aralık'ı gördüğüm yere 21 yazıyorum. Mart'ı gördüğüm yere 21 yazıyorum. Haziran'ı gördüğüm yere 21 yazıyorum ve Eylül'ü gördüğüm yere 23 yazıyorum. Tek farklı olan gördüğümüz gibi Eylül. Onda da aklımızda kalması için 23 Eylül, E harfini ters çevirdiğimizde 3'e benzer. Buradan yola çıkarak yapabiliriz. Şimdi peki ben bunu yazdım. Benim ne işime yarayacak? Şu işime yarayacak. 21 Aralık'tan 21 Mart'a kadar geçen sürede ben Aralık ayında düşünüyorum hangi mevsim yaşarım Türkiye'de? Kış. Yazdım. 21 Mart 21 Haziran arasında Mart, Nisan, Mayıs ayları Kuzey Yarımküre yani Türkiye için ilkbahar mevsimidir. 21 Haziran ve 23 Eylül arasında Haziran, Temmuz ve Ağustos ayları yaz mevsimidir. Ve 23 Eylül, Ekim, Kasım'da Türkiye için yani Kuzey Yarımküre için sonbahar mevsimidir. Bunların hepsi dediğim gibi neydi? Kuzey Yarımküre. Türkiye Kuzey Yarımküre'de bulunduğu için sorularda da hep Türkiye'ye yani Kuzey Yarımküre'ye göre yaparsak hiçbir sıkıntı yaşamayız. Tamam, bunları yazdım. Peki Güney Yarımküre'de bu durum nasıl oluyor? Tam tersi oluyor. Yani 21 Aralık tarihinde Kuzey Yarımküre kış mevsimini yaşarken Güney Yarımküre'de tam tersi olarak yaz mevsimini yaşıyor. Bunları yazdık. Daha sonra dedik ki güneş ışınları eğer dik bir şekilde geliyorsa dar alanı aydınlatır. Dar alanı aydınlattığı için enerji burada daha fazladır ve daha sıcak bir ortam vardır. Ama eğer güneş ışınları Eğik açıyla gelirse daha geniş bir alanı aydınlatır. Daha geniş alanı aydınlattığı için burada enerji daha azdır. Enerji daha az olduğu için daha soğuk bir ortam ya da sıcaklığı daha az bir ortam vardır diyebiliriz. Bunları da ilişkilendirirken dedik ki dik ve dike yakın olursa güneş ışınlarının gelme açısı bu bölgelerde yaz mevsimi yaşandığını söyleyebilirsin. Eğik açıyla geliyorsa burada da kış mevsimi yaşandığını söyleyebilirsin. Bu ifadeleri kullandık. Şimdi gelelim. Bize sorularda yanıltıcı olarak şunu söylerler. Derler ki bu alanlarda diyelim ki yaz mevsiminin yaşandığı bir yerde güneş ışınları enerjisi daha azdır, daha az gelir. Enerji orada daha azdır. Hayır, enerji orada daha az gelmiyor. Güneş ışınları ya da güneş nedir? Bir ısıdır. Isı enerjisi orada da aynı, diğer tarafta da aynı. Her yere aynı geliyor. Fakat gelme açıları farklılık gösterdiği için sıcaklık farkları oluşuyor. Bunu unutmuyoruz. Şimdi gelelim. Güneş ışınlarını çiziyorum. Güneş ışınları şu bölgede bakalım. Nereye daha dik bir şekilde geliyor? Alt tarafta bulunan güney yarımküreye. Buraya daha dik ve dike yakın geldiği için güneş ışınlarım. Diyeceğim ki alt taraf hangi mevsimi yaşıyor? Yaz. Çünkü ne demiştik? Dik ve dike yakın geliyorsa yaz mevsimi. Üst taraf yani kuzey yarımküreye bakıyorum. Kuzey yarımküreye güneş ışınlarımı çizerken daha eğik çizmek durumundayım. Daha eğik çiziyorsam bu bölgenin daha soğuk olduğunu ve o bölgede kış mevsimi yaşandığını söyleyebilirim. Yine şuraya kuzey yarımküre, güney yarımküre yazabilirim. Kuzey yarımkürede kış mevsiminin başlangıcı veya kış mevsiminin yaşandığı özel tarihim neydi? 21 Aralık'tı. O zaman hemen buraya rahatlıkla ben 21 Aralık tarihidir yazabilirim. Aynı zamanda 21 Aralık neymiş o zaman? Güney yarımkürede de yaz başlangıcıymış. Geçtik. Tam zıttı olan tarafa gitmek istiyorum. Tam zıttı olan tarafa gittiğimde ise yine güneş ışınlarımı çiziyorum. Güneş ışınlarım bu sefer yengeç dönencesinin olduğu yere daha dik bir şekilde geliyor. Yani kuzey yarımküreye daha dik geliyor. Kuzey yarımküreye daha dik gelmesi demek o bölgede yaz mevsimi yaşandığı anlamına geliyor. Alt tarafa bakalım. Güney yarımküreye daha eğimli geliyor. Orada da eğimli olması soğuk olduğu yani kış mevsimi yaşandığı anlamına geliyordu. O zaman hemen yazalım. Buraya güney yarımküre, buraya da kuzey yarımküre yazdık.
Söylediğimiz gibi dik geldiği yerde yaz mevsimi yaşanıyordu. O zaman hemen buraya yaz yazıyorum. Buraya da kış yazıyorum. Baktığım tarihlerde Kuzey Yarımküre'de yaz yaşanan tarih özel tarihim 21 Haziran. 21 Haziran orada Kuzey Yarımküre'de yaz mevsiminin başlangıcıdır. Altına buranın da 21 Haziran tarihi olduğunu yazıyorum. Ayrıca burada şunu da söylemek istiyorum. Bu özel tarihlerimizde yani 21 Aralık tarihinde güneş ışınlarının dik olarak geldiği en son nokta Oğlak dönencesi olarak adlandırılacak. Aynı şekilde 21 Haziran tarihinde güneş ışınlarının dik olarak geldiği nokta öğle saatinde Yengeç dönencesi olarak adlandırılacak. Bunları da yine aklımda tutmakta zorlanıyorum diyorsan şöyle yapıyoruz. Aklımızda kalması için KYK yaptım. Ne vardı burada? Yengeç. GYK yaptım. Ne vardı? Oğlak. Hemen çevir. Güney yarımküredeki G harfini ben yuvarlarsam neye döndü? O'ya. G, O birbirine benzerdir. Güney yarımkürede Oğlak dönencesi. Kuzey yarımküreye bakıyorum. Şuradaki K harfini şu şekilde Y'ye benzetebiliyorum. İlk harfleri. O zaman kuzey yarımkürede de yengeç dönencesi vardır ifadesini kullanabilirim. Şimdi geldik. Tam ortada bulunanlar. Bunlar eksen eğikliği etkisi ortadan kalkarak buralarda güneş ışınları dik olarak dönencelere değil de ekvatora geliyor. Ekvatora dik bir şekilde geliyor ve burada şu ifade kullanılıyor. Hemen şöyle yazalım. Eksen eğikliği ortadan kalkar değil, eksen eğikliği, bakın burası çok önemli, etkisi ortadan kalkar. Yani bu bölgede sanki eksen eğikliği yokmuş gibi güneş ışınlarım dik bir şekilde ekvatora geliyor. O yüzden ekvatorda sıcaklığım yüksek olmuş oluyor. Bu bölgelerde de şu şekilde ifade ediyorum. Şimdi kafam yine bunlarla karışıyor. Belki diyorum ki nerede ilkbahar, nerede sonbahar? Kafam karıştı. Hatırlayamıyorum, bilmiyorum. Bak şu şekilde aklımda kalıyor. Kuzey yarımküre. Kıştan başladım. Kıştan sonra hangi mevsim geliyor? Bak yöne bak. Yön bu taraf. Yani buradan buraya git diyor. Buradan buraya gittiğimde hangi mevsimle karşılaşmam gerekiyor? İlkbahar. O zaman sen rahatlıkla kuzey yarımküre, güney yarımküre. Burada da yazalım.
Sen üst tarafta kıştan sonra kuzey yarımkürede ilkbahar mevsimi yaşanır diyebilirsin. İlkbahardan sonra da nereye geldim? Hop, yaz mevsimine. Yaz mevsiminden sonra hangi mevsime geliyorum? Kuzey yarımkürede sonbahar. Bunlar zaten hepsi birbirinin tersi olarak ilerleyeceği için burada da aynı şekilde 21 Aralık tarihinde Güney Yarımküre'de yaz yaşanıyorsa yazdan sonra onlarda ne geliyor? Sonbahar gelmesi gerekiyor. O zaman alt taraf ki zaten hep birbirinin tersi olacağı için Kuzey Yarımküre ilkbaharı yaşıyorsa Güney Yarımküre'de mutlaka sonbaharı yaşar. Sadece Kuzey Yarımküre'yi bilerek diğer hepsini tam tersi yazarak bu soruları halledebilirsiniz. O yüzden Kuzey Yarımküre ile ilgili bilgileri mutlaka öğren. Burada ekstra bilmen gereken şey şu. Dönenceleri verdik. Yengeç dönencesi Kuzey Yarımküre'de dedik. Oğlak dönencesi Güney Yarımküre'de dedik. Bilmem gereken en, en önemli şey. Şimdi dedik ya burada ekvatora dik bir şekilde gelir güneş ışınları. O zaman güneş ışınları yılda iki kere ekvatora dik bir şekilde geliyor. Bir kere Oğlak dönencesine, yılda yine bir kere de yengeç dönencesine geliyor. Birer kez buralara dik bir şekilde geliyor. Dönencelere dönence denmesinin sebebi de şudur. Güneş ışınlarının dik olarak alabildiği, yani yarım kürelerde dönencelerin dik olarak alınabildiği en son, en uç noktalar dönencelerdir. Burada da dik olarak alabildiği tarihler zaten 21 Aralık, 21 Mart, 21 Haziran ve 23 Eylül tarihleridir. Peki şu ara tarihlerde, bakın burası önemli. 21 Aralık'tan sonra ne geliyor? Ocak, Şubat geliyor. O zaman Aralık ne tarafa doğru gidiyor ok? Saat yönünün tersine doğru bir hareket vardı. Bunu unutmuyoruz. Saat yönünün tersine doğru ok işaretlerinizi çizdikten sonra rahatlıkla Aralık, burada Ocak vardır. Şubat vardır diyebilirsiniz. Yani size Şubat'la ilgili bir soru geldiğinde veya Ocak'la ilgili bir soru geldiğinde de rahatlıkla yapabilirsiniz. Veya Ocak, Şubat, burada ne vardı? Hemen yazalım. Tarihimiz 21 Mart. Buraya geldim. Burada ne var? 23 Eylül tarihim var. Bunları yazdıktan sonra Mart'tan sonra ne geliyormuş? Nisan. Ne geliyor? Mayıs. Sonra ne geldi? Haziran. Sonra ne geldi? Temmuz. Sonra Ağustos. Buraya geldim. Eylül. Sonra ne geldi? Ekim. Sonra ne geldi? Kasım. Bildiğiniz mevsimler, hani bizim ana sınıfından itibaren öğrendiğimiz mevsimler, sadece görsel olarak dünya güneşi ekliyoruz ve ekstra güney yarımkürede devreye giriyor. Birkaç bilgiyle bu süreci atlatabilirsiniz. Dediğim gibi sadece kuzey yarımküreyi bilmemiz yeterli. Güney yarımküre hep tam tersi mevsimi yaşar. Dik olarak geldiği tarihleri bilsek, Güney yarımküreye 21 Aralık tarihinde Oğlak dönencesine dik gelir. 21 Haziran tarihinde Kuzey yarımküreye Yengeç dönencesine dik gelir. Ki bunları şu şekilde aklımda tutuyorum. Yaz mevsiminin olduğu zaman dik gelmesi gerekiyor. Kuzey yarımküre 21 Haziran'da yaz mevsimini yaşıyorsa, kış mevsiminde de biz kış yaşarken onlar yaz mevsimini yaşayacağı için 21 Aralık tarihinde de onların dönencesine dik geliyor. Yani güney yarımküredekilerin dönencesine dik geliyor. Bunların isimleri gün dönümü olarak adlandırılır. 21 Mart ve 23 Eylül ise ekinoks tarihleri olarak adlandırılır. Bunun sebebi şudur. Ekinokslarda gece ve gündüz eşitliği vardır. Yani 12 saat gece, 12 saat gündüz yaşanır bu bölgelerde 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde. Diğerlerine bakıyorum. Bunlarda da şöyle bir durum vardır. 21 Aralık tarihinde biz hep dedik ya kuzey yarımküreye göre gidelim. Kuzey yarımkürede biz kış yaşıyoruz. Kışın geceler nasıl oluyor? Daha uzun oluyor. Yani daha erken hava kararıyor. Bu da daha uzun olmasına sebep oluyor. O zaman diyeceğiz ki burada kuzey yarımkürede en uzun gece yaşanır. Burada en uzun gece yaşanıyorsa burada da en uzun olan gündüz olur. Güney yarımkürede de. En uzun gece, en kısa gündüz kuzey yarımkürede, yaz mevsimi yani güney yarımküre içinde en uzun gündüz, en kısa gece yaşanmış olur. Diğerlerinde gece gündüz eşit dedik. Burada da gece gündüz eşit olacak. Ve buraya geldiğimde de yaz mevsimi, yazın havalar nasıl daha geç kararır. 9'a kadar, 9.30'a kadar hava aydınlıktır. Güneş daha batmamıştır. Ondan sonra batıyor. O yüzden gündüzler burada daha uzundur. Yaz mevsiminin olduğu zamanlarda gündüzler uzundur. Kış mevsimi olduğu zamanlarda da geceler uzundur. O zaman buraya hemen yazıyorum. En uzun gündüz yaşanır. Altta da en uzun gece yaşanır. Bunu bir teraziye benzetebilirsiniz çocuklar. Nasıl teraziye benzetiyorum? Şu şekilde. Şimdi ben iki tane kalemle göstermeye çalışayım. Şimdi şurayı maksimum değer olarak düşünelim. Şu en altını da minimum değer olarak düşünelim. Şimdi ben dedim ki kuzey yarımküre olarak bakalım. Kuzey yarımkürede şu da işte mavilik gece olsun, pembelik de gündüz olsun diyelim. 21 Aralık tarihinde kuzey yarımkürede en uzun ne yaşanıyordu? Gece yaşanıyordu. En uzun geceyi ben 21 Aralık tarihinde yaşıyorsam en kısa gündüzü de yaşıyorumdur. Şimdi yavaş yavaş benim tarihlerimde, zamanlarımda değişiklik oluyor. 21 Aralık'tan yola çıktım. Nasıl gidiyorum? Aralık, Ocak, Şubat, Mart. Ne oldu? Geceler kısaldı, gündüzler uzadı. Sonra 21 Mart tarihine geldiğimde gece ve gündüzüm artık eşit. 21 Aralık'tan tekrar yola çıkıyorum. 21 Aralık'tan ben aynı şekilde devam ediyorum. Gecelerim kısalıyordu, gündüzlerim uzuyordu. Gecelerim kısalmaya devam ediyor. Nisan, Mayıs, gündüzlerim uzuyor. Haziran, 21 Haziran. 21 Haziran'a geldiğimde artık gündüzlerim maksimum değerde, gecelerim ise minimum değerde. Peki 21 Aralık'tan sonra ne oluyor? 21 Aralık'tan sonra artık gidebileceğim yer yok her iki taraftan da. O yüzden ne olacak? Gündüzlerim kısalmaya, gecelerim uzamaya başlayacak. Başladım. 21 Haziran'dan çıktım yola. Temmuz, Ağustos, 23 Eylül. 23 Eylül'de yine ne oldu? Gece ve gündüz eşit oldu. Yani 23 Eylül 21 Mart tarihlerinde gece gündüz eşit. Kuzey yarımküre, güney yarımkürede de aynı şekilde. 21 Aralık tarihinde şuradan Kuzey yarımkürede en uzun gece, güney yarımkürede en uzun gündüz yaşandı. Geldim 21 Haziran tarihine. Kuzey yarımkürede en uzun gündüz, güney yarımkürede en uzun gece yaşandı. Bunları dediğim gibi teraziyle ya da ellerinizle şu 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 şekilde hani dengeleyebilirsiniz. Eğer eşitse şöyle, işte en uzun gece şöyle, en kısa gece şöyle falan diye yapabilirsiniz. Burada bilmemiz gerekenler bu kadar diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.